Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere oyuncu ve şarkıcı Oğuzhan Koç hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi sevilen şarkıcı ve söz yazarı Oğuzhan Koç hakkında bilgiler vermeye başlayalım. on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Erzincan'da dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz doksan iki Erzincan depreminden sonra ailesiyle Bursa'ya yerleşmiş, iki yıl yaşadığı sitenin mescidi için Ramazan aylarında müezzinlik yapmıştır. yedi yaşından itibaren Bursa Devlet Konservatuarı müzik bölümünde okumuştur. Üniversiteyi dokuz Eylül Üniversitesi Çalışma Ekonomisi bölümünde bir süre okumuş, ardından okulunu bırakarak tekrar sınavlara hazırlanmak için İstanbul'a gelmiştir. Bir yıl sonra İstanbul Üniversitesi Antropoloji bölümünü kazanmıştır. Küçük yaşlardan itibaren sahne sanatlarıyla ilgilenen Oğuzhan Koç, iki bin yedi tarihinde Beşiktaş Kültür Merkezi Atölye Oyuncuları arasına katılmıştır. iki bin dokuz tarihinde Yılmaz Erdoğan'ın yönetmenliğini yaptığı Neşeli Hayat filminde rol almıştır. Söz ve müziği kendisine ait olan Gül Ki Sevgilim isimli şarkıyı Ferhat Göçer'e vermiş, Gülben Ergen'in Uzun Yol Şarkıları albümünde söz ve bestesi kendisine ait olan Giden Günlerim Oldu şarkısına albümde ve klipte eşlik etmiştir. iki bin dokuz tarihinde Kanal D'de yayınlanan Çok Güzel Hareketler Bunlar isimli tiyatral komedide Domuz Gribi Ol İnşallah isimli şarkıyı söylemiştir. iki bin on tarihinde B K M Mutfak oyuncularının yazıp yönettiği Çok Film Hareketler Bunlar isimli filmde rol almıştır ve on yedinci Kral Müzik Ödülleri'nde filmin müzikleriyle en iyi film müziği ödülünü almıştır. Oğuzhan Koç'un Ben Hala Rüyada isimli albümü iki bin on üçte Esen Müzik etiketiyle satışa sunmuştur. Aynı zamanda iki bin on üçte Eser Yenenler ve İbrahim Büyükak ile Star T V'de üç artı bir isimli programı sunmaya başlamış fakat program Acun Ilıcalı tarafından satın alınınca iki bin on dörtte T V sekize geçip üç Adam adını almıştır. iki bin on beş tarihinde Nisan ayında Gülben Ergen ile birlikte seslendirdiği Aşkla Aynı Değil isimli single'ını çıkarmıştır. Oğuzhan Koç iki bin on dört tarihinde Murat Dalkılıç'ın, Dalkılıç'ın Daha Derine albümüne Bu Nasıl Aşk isimli şarkıyı vermiştir. Aynı zamanda arkadaşı İbrahim Büyükak'ın Küçük Esnaf filmi için Berhudar Ol-, Olmak Zor isimli şarkıyı yapmıştır. T V sekizdeki O Ses Çocuklar yarışmasının ikinci sezonunda jüri olarak yer almış ve yarışmada birinci olmuştur. Jüri koltuğunda ikinci sezonda Mustafa Ceceli, Hadise Murat Boz eşlik ederken üçüncü sezonda jüri üyeliğine devam eden Hadise ile Burak Kut eşlik etmiştir. iki bin on altı tarihinde Murat Boz'un Janti albümünde yer alan Yüzüm Yok isimli şarkının da sözleri ve bestesi Oğuzhan Koç'a aittir. iki bin on altı tarihinde Bulutlara Esir Olduk isimli single'ı iki bin on altıda bu şarkının video klibi yayınlanmıştır. Fırıldak Ailesi isimli Türk yapımı animasyon filmde Eser Yenenler ve İbrahim Büyükak ile birlikte üç kişi bir karakteri seslendirmiştir. En son çıkardığı single'ı olan Küsme Aşka'nın söz ve bestesi de Oğuzhan Koç'a aittir. Şarkının düzenlemesini Ozan Çolakoğlu yapmıştır. Klibin yönetmen koltuğunda ise Bedran Güzel oturmuştur. Klipte Oğuzhan Koç'a Sinan Tuzcu, İrem Sak, Şahin Irmak, Begüm Birgören, Eren Hacı Salihoğlu, Serkan Şenalp, Alina Boz ve Dilşat Şimşek eşlik etmiştir. iki bin on yedide dijital platformda yayınlanmış ve ilk yayınlandığı gün YouTube'da on yedi saatte bir milyon izlenmeyi geçerek rekor kırmıştır. iki bin on dörtte başlayan Eser Yenenler ve İbrahim Büyükak ile başladıkları T V sekizde yayınlanan Üç Adam isimli gece şovu final yapmıştır. iki bin on yedide vizyona giren Doru isimli animasyon filmin seslendirme kadrosunda ünlü isimlerle birlikte yer almıştır. iki bin on yedide vizyona giren Yol Arkadaşım filminde aynı zamanda filmin senaristi olan İbrahim Büyükak ile başrol oynayarak Onur Güzel karakterini canlandırmıştır. iki bin yirmi bir Temmuz ayında Yoksa Yasak isimli bir şarkı yayınlayacağını duyurmuştur. Daha önce yine T V sekizde O Ses Çocuklar programında jüri üyeliği yapan Oğuzhan Koç, iki bin yirmi birde T V sekizde yayınlanan O Ses Türkiye programında jüri üyesi olarak katılmış ve jüri koltuğunda Beyazıt Öztürk, Ebru Gündeş ile Murat Boz eşlik etmiştir. Oğuzhan Koç verdiği röportajlardan bir kesitle onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Şarkılarıyla gençlerin duygularına tercüman oluyor, müzik fabrikası gibi durmadan üretiyor. Listelerin zirvesine adını yazdırıyor, hit olan romantik şarkılarına rağmen çok duygusal, sulu göz ya da duygu değişimleri yaşayan biri değilim de, diyor. Hepsi Geçiyor isimli yeni şarkısını yayınlayan Oğuzhan Koç'la Erzincan'dan İstanbul'a uzanan hikayesini ve magazin gündeminden düşmeyen ilişkisini ve tutan şarkı yapmanın formüllerini konuştuk. Senin için romantik şarkıların prensi diyenler de, yeni pop star diyenler de var. Sence diye sorulduğunda ben ultra starım, şaka bir yana popstar, megastar, harika star, ben bunlardan hiçbiri değilim. Öyle bir hedefim de hiç yok ve olmayacak demiştir.
Neden diye sorulduğunda benim derdim kaliteli popüler müzik yapmak. Bunun bir adı, bir köşesi yok. Bir de o kalıplar, isimler sahiplerini bulmuş, yeni bir isme talip olmaya da gerek yok demiştir. Geçen sene Ev isimli bir albüm çıkardın. Ardından ara vermeden Kendime Sardım adlı single'ını yayınladın. Hemen akabinde Heyecandan, Küskün, şimdi de Hepsi Geçiyor şarkıları geldi. Frene basmadan ilerliyorsun sorularına. Öncelikle bütün büyük plak şirketleriyle bağımı kopardım. Yeni dünyaya ayak uydurmak ve çok daha fazlasını yapmak istiyordum. Ama benim için bunları planlayacak, beni motive edecek bir ekibim yoktu. Hypers'la çalışmaya başladım ve o ekibe kavuştum. Bana sen şarkı yaz, söyle ve gerisini bize bırak dediler. Ben de öyle yaptım. Tabii pandeminin de bunda etkisi var kesinlikle demiştir. Tüm ülke ekmek yaparken sen şarkı yapmaya mı karar verdin sorusuna. Evet, herkes ekşi mayalı ekmek yapıyordu. Ben de denedim ama ekmeklerim çok kötü oldu. En iyisi bildiğim işi yapayım dedim. Biraz da delirmemek adına kendime saygımdan delice şarkı yapmaya başladım. Bu dönemde müzisyen Çağrı'yla çalıştık. Bir stüdyomuz var. Birlikte hala üretiyoruz. Yıl sonuna kadar çıkacak bütün şarkılar hazır demiştir. Neden durup nefeslenmiyorsun? Doyumsuz bir adam mısın sence sorusuna. Ekstra büyük hırslarım yok. Sadece mesleki anlamda küçük hırslarım var. Uzun vadede Grammy alacağım falan demiyorum ama güzel Türkçe sözlerle yazılmış hem popüler hem kalıcı şarkılar üretmek istiyorum. Tek hırsım bu demiştir. Yeni şarkın Hepsi Geçiyor, hayatta senin geçmez dediğin neler geçti sorusuna. Bu yükün altından nasıl kalka- kalkacağım dediğim çok şey oldu. İnsana problemler başına geldiği esnada hiç geçmeyecekmiş gibi geliyor. Ama bir yıl sonra kendini gülerek anlatırken buluyorsun. Çok klişe ama zaman gerçekten sana en büyük acıları bile gülerek anlatma fırsatı veriyor. Bu şarkıda da bunu nasıl atlatacağım dediğimiz şeylerin zamanla tatlı birer anıya dönüştüğünü anlatmak istedim demiştir. Çok sakin ama bir taraftan iddialı bir havam var sorusuna. Tam olarak söylediğim, söylediğin kişiyim. Günlük hayatımda hararetli, nabzı yüksek sohbetleri sevmem. Oradan kendimi soyutlarım ama yaptığım işle ilgili de tatlı bir özgüvenim var sanırım demiştir. Çok güzel hareketlerde ekibin en yakışıklısı olarak anıldın. Ardından üç adam başladı. Yine sen yakışıklı çocuk olarak konuşuldun sorusuna. Sen kendin gülmekten soruyu soramıyorsun ki. Bu soruya çok kolay bir cevabım var. Eser ve İbo'nun yanında yakışıklı olmak çok kolay. İnan bu konuda hiç zorlanmadım. O yüzden de zaten en yakın arkadaşlarım olarak kalıyorlar demiştir.
Temiz aile çocuğu duruşum var. İlişkilerde bunun ekmeğini yedim mi sorusuna. Bunun bir ekmeği var mı bilmiyorum ama ben hakikaten temiz bir aile çocuğuyum. Annem ilkokul öğretmeni, babam bankacı, bir abim var. Standart bir Türk ailesinde büyüdüm. Orta direktik. Derslerim iyi olsun, aman etrafa saygılı olalım diye büyütüldük. Bu özel hayatıma nasıl yansımıştır bilmiyorum ama herhalde iyi yansıdı. İlişkilerim hep uzun süreli oldu demiştir. Bir süredir oyuncu Demet Özdemir'le birliktesiniz. İlişkiniz nasıl gidiyor sorusuna her şey yolunda, keyifli gidiyor diyerek yanıt vermiştir. Hatta şu sıralar e, yakın zamanda evlilik teklif ettiğini biliyoruz ve yakın zamanda da evlenecekleri konuşuluyor. Umarım mutlu bir evlilikleri olur. Oğuzhan Koç hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanıdık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.